Termik rölede, aşırı akım rölesinde e, otomatik reset nasıl yapılır? Örneğin hani bu e, yüksek amper çektiğinde ne olur? Bu kırmızı içine e, girerek enerjiyi keser ve buraya basarak tekrardan aktif hale getiririz. Yani devrenin açılmasını, kapanmasını sağlarız. Şimdi e, bu reset butonunu içine basarak sola çevirdiğimizde otomatik reset komutuna getirmiş oluyoruz. Yani kırmızıya veya yüksek amper çektiğinde tamam, termik enerjiyi kesecek veya hani buradaki bir metal ısındığında termik enerjiyi kesecek ama daha sonra tekrardan yine enerjiyi açarak motorun çalışmasını sağlayacaktır. Yine burada e, amper ayar yeri bulunmaktadır. Motorunuzun akım amper değerine göre, kilovatına göre buradaki ayarı yaparsınız ve onun üstüne çıktığında buradaki kırmızı devreyi açacaktır. Bunu da yine şöyle şekilde normal manuel hale getirelim. Yani reset butonu bu. Bu reset butonu bu şekilde otomatik, bu şekilde manuel. Yine aşırı akım rölesinin doksan beş açık kont kapalı kontak, doksan altı kapalı kontağın çıkışı, doksan yedi arıza lambasının girişi, doksan sekiz pardon doksan yedi arıza lambasının enerji girişi, doksan sekizde yine arıza lambasına giden kablonun veya arıza lambasının girişi. Buradakiler de yine güç devresinin girişi, güç devresinin çıkışı. Aşırı akım rölesi kesinlikle güç devresinin enerjisini kesmez. Sadece kontaktörün enerjisini keser. Yani siz bunu kontaktörden önce bağlarsanız herhangi bir yüksek amperde kontaktörün enerjisini bobin bacağına giden enerjiyi kestiğinde buradaki enerjiyi kesmiş olmuyor. Burada yine hala enerji bulunmaktadır. Ondan dolayı termik röleyi, aşırı akım rölesini kontaktörden sonra kullanmamızda fayda var.